Merhaba gençler, Zemin Mekaniği 2 derslerine devam ediyoruz. Geçen dersimizde rijit istinat duvarları için ön tasarım aşamasında boyutların nasıl olması gerektiğine karar vermiştik. Şimdi bu boyutların yeterli olup olmadığını bazı tahkiklerle karar vermeye başlayacağız. Yapacağımız ilk tahkikin ismi devrilme veya dönme tahkiki. Çocuklar, geçen dersimizde söylemiştik ki isterseniz buradaki yatay zemin basınçlarını karşılarken rijit istinat duvarı yapıyorsanız ağırlık istinat duvarı da yapabilirsiniz veya burada görüldüğü gibi konsol istinat duvarı da yapabilirsiniz. Size göre buradaki konsol istinat duvarı veya ağırlık istinat duvarının arka ampatmanın ucundan bir hesap hattı olması gerektiğini söylemiştik. Bu hesap hattının, bakınız ağırlık istinat duvarında burada AB hattını görüyorsunuz. Konsol istinat duvarında yine arka ampatmanın ucunda AB hattını görüyorsunuz. Bu hattın, yani AB hattının size göre sağ tarafı bizim için problem çıkartıcı basınçların oluşacağı taraf olacak. Buna direnç gösteren taraf da AB hattının size göre sol tarafında oluşacak olan alanlardan gelecek. AB hattı, bakınız bu AB hattı normalde demiştik ki duvarımızın yüksekliği H olmasına rağmen AB hattının uzunluğu şurada eğer arka dolgunuz alfa açısıyla yükseliyorsa bakınız buradaki H üzeri çizgi işareti dediğimiz, yani duvar yüksekliğinden daha büyük olacağını söylemiştik. Ve buradaki yatay zemin basınçlarının hesabındaki formülde H'nin karesi bulunmaktaydı. İşte yeni H'miz H üzeri çizginin karesiyle hesaplanması gerekiyor. Hem bu durumda bakın alfa ile yükseldiğini görüyorum. Hem de buradaki ağırlık istinat duvarında alfa ile yükseldiğini görüyorum. O zaman AB hattı buradaki H üzeri çizgi olacağı için, H üzeri çizgi olacağı için PA hesabında da bunu kullanmamız gerekiyor. Tabi bu PA'nın hesabı yapıldıktan sonra ki burada önce zemin basınçlarını bulacaksınız. Sonra bunun bileşkesi olan PA zemin itkisini, yatay zemin itkisini hesaplayacaksınız ki bunu Rankine teorisini anlatırken ve Coulomb teorisini anlatırken söylemiştik zaten. PA hesabından sonra bakınız bu PA yatayla belli bir açı yapıyor. Bu PA'nın hesabı hem burada ve hem burada Rankine teorisine göre yapıldığını söylemiştik. Ve bakınız arka dolgu alfa açısıyla yükseldiği için buradaki PA yani zemin itkisini, yatay zemin itkisi de yatayla alfa açısı yapacak demektir. Hem burada ve hem burada yatayla alfa açısı yaptığı için PA'nın iki tane bileşeni vardır. Bir tanesi bakınız buradaki kosinüs bileşeni, yani yatay bileşeni. Bir de PV ile gösterilen düşey bileşeni, yani sinüs bileşeni. PH, PA çarpı kosinüs alfa.
PV de PA çarpı sinüs alfa olarak hesaplanacak. Çocuklar, AB hattının size göre sağ tarafı bize problem çıkartıcı olan taraf demiştik. İşte bu iki bileşenden bir tanesi bize problem çıkartacak. Yani duvarımızı devirmeye çalışacak olan momenti oluşturacak olan bileşen. O da PH, yani yatay bileşen olacaktır. PH, peki PV ne oluyor? PV bakın yukarıdan aşağıya biraz sonra göreceğiz çocuklar. Ağırlıklarla aynı yönde olduğu için bizim yararımıza olan bir bileşen olacak buradaki düşey bileşen. Hesap hattını AB'ye çektiğiniz için ve arka dolgu alfa ile yükseldiği için yeni yüksekliğimiz artık duvarımızın yüksekliği değil de H üzeri çizgi olduğunu söylemiştik. Peki bu PA'nın etki ettiği yer neresidir? Yani şuradaki mesafe nedir? Şuradaki mesafe yeni yüksekliğimiz olan H üzeri çizginin 3'te 1'idir. Peki buradaki PH, yani bize problem çıkartıcı yatay bileşen PH nasıl bir moment oluşturacak? İşte PH çarpı moment kolu olan H üzeri çizgi bölü 3'ten, yani bize problem çıkartıcı moment buradan gelecek ki bakınız burada hesabını da görüyorsunuz. Tek bir kuvvet buradaki duvarımızı devirmeye çalışıcı tarafta kalacak. Bunun aksi yönünde bu momente karşı koyucu, tutucu momentlerimiz olacak ki duvarımızın stabilitesini sağlamaya bu kuvvetlerle karşılayacağız. Peki bu kuvvetler nedir? Mesela şuradaki ağırlık istinat duvarına baktığımız zaman size göre AB hattının sol tarafında kalan alanlardan bu kuvvetler bize moment, tutucu momentleri oluşturacak. Baktığımız zaman çocuklar burada zemin arka apartmanın üzerinde arka dolgunun oluşturduğu bir kısım bulunmakta ve burada bakınız yapının kendisi. Bu betondan da inşa edebilirsiniz veya taştan da imar edebilirsiniz. Bu kısımlar, yani hem buradaki enkesit hem de şurada arka apartmanın üzerinde kalan zemin enkesiti AB'nin solunda kalıyor ve size tutucu momentleri oluşturuyor. Aynı şekilde konsol istinat duvarına baktığımız zaman da bakınız burada yapının kendisi, yani konsol istinat duvarının kendisi ve hemen arka apartmanın üzerinde de yine arka dolgunun kalan bir kısmı olduğunu görüyoruz. Demek ki bu kısımda da benim için tutucu momentleri oluşacak olan kısımlar hem yapının kendi ağırlığı hem de arka apartmanın üzerinde kalan şuradaki iki tane bölgedeki ağırlık, arka dolgunun ağırlığı benim için tutucu momentleri oluşturacak. Sonra yapacağım şey şudur. Ağırlık merkezlerini bulmam gerekecek. Çünkü bir moment kolu bana gerekecek. Artı bir de ne olacak çocuklar? Buradaki yapının kendisi veya arka apartmanın üzerinde kalan arka dolgunun ağırlığını bulmam için gerekli enkesit alanı için buradaki alanları geometrik şekillere bölmem gerekiyor.
Geometrik şekillerden kasıt üçgen, dikdörtgen, kare gibi hem ağırlık merkezini bilebileceğim hem de enkesit alanını hesaplayacağım geometrik şekillerden bahsediyorum. Mesela şuraya baktığınız zaman arka ampatmanın üzerinde arka dolguda bakın alfa açısıyla yükseldiği için şöyle bir geometrik şekil olduğunu görüyorsunuz. Böyle bir geometrik şeklin ağırlık merkezini ve enkesit alanını hesaplamam biraz zor olacaktır. Bunun yerine ne yapıyorum çocuklar? Buradaki alanı iki parçaya bölüyorum. Bakınız. Bir parçası şurası, bir parçası da üstteki arka dolgunun alfa ile yükseldiği için şurada kalan üçgen kısım. Aynı şekilde yapının kendisini de geometrik alanlara bölüyorum ki burada yine hem ağırlık merkezini bilebildiğim hem de enkesit alanı hesaplayabileceğim geometrik şekillerden bahsediyorum. Ve buradaki alanı da bakınız üçgenlere ve dikdörtgenlere bölmeye çalışıyorum. Aynı mantık çocuklar konsol istinat duvarında da geçerli. Arka ampatmanın üzerinde bakınız burada bir zeminin oluşturduğu, arka dolgunun oluşturduğu bir bölge var. Bunu da yine şuradası alfa ile yükseldiği için ve ağırlık merkezlerini ve enkesit alanlarını bulacağım için bunu da yine dikdörtgenlere ve üçgenlere bölüyorum. Yapının kendisinde de yine bu tarz bölmeler gerçekleştireceğim. Üçgenlere ve dikdörtgenlere bölüyorum. Sonra her bir alana bir numara veriyorum. 1, üçgene 2, bu kısma 3, bu kısma 4, bu kısma 5, bu kısma 6 numara. Evet, burada bir tablo oluşturacağım ve burada kaç bölge varsa bakınız buna göre hazırlandığı için burada 6 tane bölge olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane alan var. Eğer buna göre yapsaydım çocuklar bakınız burada 1, 2, 3, 4, 5 tane alan olduğu için buradaki alan olmayacaktır. Bununla bunun arasındaki tablodaki tek fark bu olacaktır çocuklar. Enkesit alanlarına böldükten sonra ki burada hem enkesit alanı bulabileceğim hem de ağırlık merkezleri bana lazım olduğu için bilebildiğim geometrik şekillere böldüm. Ve her bir alan için buradaki bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane alan için her bir alanda bir alan, enkesit alanı hesaplamam gerekiyor. 1 numaranın enkesit alanı, 2 numaranın enkesit alanı, 3 numaranın enkesit alanı, 4 numaranın enkesit alanı, 5 numaranın enkesit alanı ve 6 numaranın enkesit alanı. Üçüncü sütunum buradaki enkesit alanlarında oluşacak olan kuvveti, ağırlık kuvvetini hesaplamak olacak. Peki ağırlık kuvvetini yani W'leri nasıl hesaplıyorum? Burada hesapladığım enkesit alanlarını o bölgenin birim hacim ağırlığıyla çarpmam gerekiyor. Bakınız 1 numara ve 2 numara. Burada zemin olduğu için yani arka dolgu olduğu için arka dolgunun birim hacim ağırlığıyla çarptım. 3 numara, 4 numara, 5 numara ve 6 numara. Bakınız bu alanlar yapının kendi içinde kaldığı için bunları da bakın yapıyı nereden yaptım? Betondan yaptıysam betonun birim hacim ağırlığı, eğer taştan yaptıysam taşın birim hacim ağırlığıyla çarpıyorum. Enkesit alanı çarpı birim hacim ağırlık deyince işte buradaki her bir alanın bu şekilde ağırlıklarını bulmuş oluyorum. Buradaki her bir ağırlık buradaki geometrik şeklin ağırlık merkezine etki edecektir. Aynı şekilde konsol istinat duvarında düşündüğümüz zaman 1 numaranın enkesit alanı çarpı, bakınız 1 numara arka kapatmanın üzerinde dolgu kısmı olduğu için dolgunun birim hacim ağırlığıyla çarpıyorum. Burası 1 numaranın ağırlığı olacak. 2 numaranın enkesit alanı çarpı, bakınız yine dolgunun içinde olduğum için dolgunun birim hacim ağırlığı. Bu da 2 numaranın ağırlık merkezinde etki eden ağırlık kuvveti olacak. 3 numara bakınız yapının kendisine girdiği için buradaki enkesit alanı çarpı buradaki betonun birim hacim ağırlığı yine ağırlık merkezine etki eden 3 numaranın ağırlığı olacak. 4 numaranın enkesit alanı çarpı burası yine betonda kaldığı için yani yapının kendisinde kaldığı için betonun birim hacim ağırlığıyla çarpıyorum. Ve buradaki ağırlığı buluyorum. Yine ağırlık merkezine etki ediyor. 5 numara buradaki konsol istinat duvarının temeli. Bu da yine bakın buradaki enkesit alanı çarpı betonun birim hacim ağırlığı. Bu da 5 numaranın ağırlık merkezine etki eden 5 numaralı bölgenin ağırlığı olacak. Ağırlıkları bulduktan sonra çocuklar bakınız burada PV'nin etkisini buraya katıyorsunuz. Demiştik ki PA'nın iki tane bileşeni var. Bir tanesi düşey bileşeniydi. Bakınız bu düşey bileşende ağırlıklar gibi etki ediyor. Yani yukarıdan aşağıya etki ettiği için bunun etkisini de bakınız nereye katıyorsunuz? Ağırlık kısmına PV olarak katıyorsunuz. Bakın tabii PV'nin hesabında çocuklar böyle bir enkesit alanı veya birim hacim ağırlık olmadığı için bakın doğrudan bunu PV olarak yazmanız gerekiyor. Hem burada ve hem burada PV'nin etkisi demek ki ağırlık sütununa eklenmesi gerekiyor.
Her bir ağırlığı, yani şurada AB hattının sol tarafında kalan W1, W2, W3, W4, W5, W6. Burada 5 tane vardı 1'den 5'e kadar. Bunları ve PV'nin etkisini toplayıp toplam düşey kuvveti buluyorsunuz. Çocuklar bunu bir yerde kullanacağız ama şimdilik hesabımıza girmeyebilir. Kayma tahkikinde kullanacağız. Burada o zaman gerekli olduğu için şimdiden buradaki düşey olan, düşey yönlü olan, yukarıdan aşağıya olan bütün bu ağırlıkları ve buradaki PV'yi toplayıp buradaki üçüncü sütunun toplamı olan toplam V'yi bulalım. Hemen yan tarafında bize moment hesabı gerektiği için her bir enkesit alanında bulduğumuz buradaki ağırlıkların moment kollarını ne yapmamız lazım? Bulmamız gerekiyor. Peki moment kolları nasıl hesaplanacak? Şöyle ekranımı biraz temizleyeyim. Şöyle bir temizliyorum. Bir numaralı enkesit alanının ağırlık merkezi şurada olduğunu düşünelim. Buradaki düşey kuvvetin bir noktaya göre, moment alacağım noktaya göre şuradaki mesafesi çocuklar aslında benim şurada aradığım moment koluna eşit olacak. Ben burada devrilme tahkikini buradaki ağırlık istinat duvarının C noktasına göre gerçekleştireceğim için. Bakın şuradaki bir numaralı alanın ağırlık merkezinden C noktasına olan yatay mesafe bu bir numaralı bölgenin aslında moment kolu olacaktır. Aynı şekilde 2 numaralı bölgenin ağırlık merkezinden etkilenen W2 vardı. Şuna W1 yazayım. Bunun da C noktasına olan mesafesi x2 olarak ifade edilecek. 3 numaralı bölgenin ağırlık merkezi buradan gelen bir ağırlık kuvveti vardı. Bunun da C noktasına olan mesafesi x3 olarak ifade edilecek. 4 numaranın, 5 numaranın ağırlık merkezinden C'ye olan mesafe, 6 numaralı bölgenin ağırlık merkezinden, ki bunların hepsine birer ağırlık etki ettiğini söylemiştim. Buradaki ağırlık merkezinden moment alacağınız noktaya, ki özellikle şuradaki devrilmeyi buraya göre, buradaki noktaya göre moment alıyoruz. Bu noktaya göre olan yatay mesafesi de bakınız şurada x olarak x1, x2 ve x6'ya kadar devam eden buradaki kuvvet buradaki mesafelerde buradaki ağırlık merkezlerinin yatayda C noktasına olan mesafesi olarak karşımıza çıkacak. Çocuklar bu B nereden geldi? Bakınız şuradaki düşey kuvvetimiz vardı. Hani bize fayda gösteren bir düşey, PA'nın bir düşey bileşeni vardı. Bakınız bunun hizasını aldığınız zaman buradan nerede C noktası olan mesafe bizim buradaki temel genişliği kadar olduğu için bakınız buradan moment kolu, yani düşey PV düşey bileşenin moment kolu burada temel genişliğimiz, duvarımızın temel genişliği kadar olacak. Aynı mantık çocuklar burada da söz konusu. Şöyle ekranımı temizleyeyim.
Yine her bir bölgenin bir noktaya göre moment alacağız ki bu nokta bakınız burada yine C noktası. Bu noktaya olan mesafesi bir numaralı bölgenin ağırlık merkezi burası aşağı olsun diye düşünelim. Buraya ağırlık bir kuvveti geliyor. Bunun bu şekilde C noktasına olan mesafesi x1. Aynı mantıkta 2 numaranın ağırlık merkezinden C'ye olan mesafe yatay mesafe x2. 3 numaranın ağırlık merkezinden C'ye olan yatay mesafe x3. 4 numaranın ağırlık merkezinden C'ye olan mesafe x4 ve 5 numaranın ağırlık merkezinden de C'ye olan nokta x5 olarak isimlendiriliyor. Yine bakınız PV'nin yatay bileşeni, moment kolu yine yatay bileşen olarak B kadar, yani duvarımızın temeli kadar, temel genişliği kadar olduğu için yine bakınız PV'nin moment kolu da B'ye, temelimizin genişliğine eşit olacaktır. Bu şekilde alt alanlara böldük, enkesit alanlara hesapladık oradan. Oradan ağırlıklara geçtik ve bu ağırlıklardan da bu her bir bölgenin moment kolunu bulduk. İşte bu ağırlıklarla moment kollarını çarptığınız zaman her bir bölgenin oluşturduğu C noktasına göre, isterseniz ağırlık istinat duvarı düşünün, isterseniz konsol istinat duvarını düşünün. Her bir bölgenin moment koluyla birlikte C'nin etrafında bir moment oluşturduğunu göreceksiniz. Bakınız bu C noktasını burada düşündüğümüz zaman bütün buradaki 5 tane bölge, C noktasını burada düşündüğümüz zaman burada bakın 6 tane bölge vardı. Bunların hepsinin moment kolu bu tarafa doğru olduğu için oluşturacağı moment de bu yönlü olacaktır. Yani saat yönüne doğru C noktasını düşündüğünüz zaman saat yönüne doğru bir moment oluşturacaktır. Buna çocuklar bu PV de dahildir. Peki diğer yöne doğru, yani saat yönünün tersine doğru duvarımızı devirmeye doğru çalışacak olan moment hangi kuvvetten geliyordu? PH kuvvetinden geliyordu. Bunun da çocuklar momenti, bunun bu yatay bileşenin oluşturduğu, PA'nın yatay bileşenin oluşturduğu moment de PH çarpı H üzeri çizgi bölü 3 olduğunu demin söylemiştim. Demek ki şu momenti, yani devirmeye çalışan, duvarımızı devirmeye çalışan şu toplam M0 momentini karşılayacak olan momentler aslında bakın şuradaki 6 bölge veya şurada düşündüğümüz zaman 5 bölge ve bakınız şuradaki PA'nın düşey bileşeninin oluşturduğu tam 7 tane moment, burada 7, burada 6 moment. İşte bunların hepsi bize toplam MR, yani tutucu moment veya direnç gösterici moment oluşturacak.
Devirici momenti PH oluşturmuştu. Diğer kısımlarda çocuklar toplam MR'yi oluşturacak. Devrilme tahkikinde çocuklar buradaki güvenlik katsayısını, devrilmeye karşı güvenlik katsayısını tutucu momentleri, yani sisteminizi tutmaya çalışan momentleri devirmeye çalışan toplam M0'a böldüğünüz zaman işte bizim aradığımız devrilmeye karşı güvenlik katsayısını elde etmiş oluyoruz. Burada aradığımız güvenlik katsayısı minimum 2-3 gibi bir katsayıdır. Eğer güvenlik katsayınız, yani şurada hesaplayacağınız güvenlik katsayısı 2'den büyükse veya 3'ten büyükse buradaki boyutlarınız uygun demektir. Eğer momentiniz, yani şuradaki iki tane momentin oranı 2'den küçükse ki hedeflediğiniz bir güvenlik katsayısı olacak. Bu hedeflediğiniz güvenlik katsayısından daha düşükse bu sefer çocuklar buradaki boyutlarınız yetersiz manasına gelecek. Çocuklar şurada bir de pasif tarafta bir PP basıncı olduğunu görüyorsunuz. Genellikle devrilmeye veya dönme tahkikinde buradaki bu pasif direnç çocuklar genelde ihmal edilir. Bunu da ifade etmeden geçmeyelim. Bir başka şey de bazı geoteknik kitaplarda devrilmeye karşı güvenlik katsayısının hesabında şuradaki momentleri biraz daha farklı bir biçimde ifade edilip farklı bir şekilde hesaplama yapıldığını görebilirsiniz. Peki buradaki hesaplama nedir? Aslında bakın yine M1, yani buradaki bölgelerinizi M1, M2, M3, M4, M5, M6, yani şuradaki duvarın oluşturduğu ve burada arka abutmanın üzerinde kalan bölgelerin oluşturduğu momentleri, yani tutucu momentleri yine topluyorsunuz. Alt tarafta yine bakınız şu devirici momentimiz vardı. PA'nın yatay bileşeni, yani PH bileşeni olan PA kosinüs alfa H üzeri yıldız bölü 3 moment koluydu. Çocuklar şurada bakın bir MV şeyimiz vardı. Hatırlarsanız şöyle hemen göstereyim. Bakın şurada bir MV momentimiz vardı. Bakınız PA'nın düşey bileşeninin oluşturduğu bir moment vardı. Çocuklar bu momenti buraya da yazabilirler toplam olarak, yani pay kısmına da yazabiliyorlar. Aynı şekilde payda kısmından çıkartarak da buradaki dönmeye karşı güvenlik katsayısı hesabı olabiliyor. Bunu da böylece ifade etmiş olayım.